Şu an itibariyle son durum, en son paylaştığımız rakamda bir değişiklik yok. 28 yaralı. Bunlardan 6'sı ağır. 6 ağır yaralımızın da ikisi entübe durumda. Yaralılarımızdan durumu ağır olanlar Kocaeli'deki yanık merkezine sevk edildiler. Bunun yanında Düzce'de, Hendek'te ve Akyazı'da da diğer yaralılarımızın tedavisine devam edilmekte. Şu an için burada tedavi edilen yaralılarımızla ilgili bilinçleri açık. Hepsiyle birebir konuştuk. Geçmiş olsun dileklerimizi hemen de diğer arkadaşlarımız ilettiler. Tekrar ben kendilerine geçmiş olsun diyorum ve Allah'tan hepsine şifa diliyorum.
Efendim, yangının çıkış sebebiyle ilgili bir çalışma yapılacaktır tabii ki ama ilk kanaat ne yönde acaba?
Tabii ki yapılacaktır. Şu an için net bir kanaat vermemiz yanlış olur. Ancak değirmen bölümünde çıktığına dair ilk verilen bilgiler bize bu şekilde. Şu anda zaten biliyorsunuz Hendek Cumhuriyet Başsavcımız da burada ve soruşturmanın başında bizzat kendisi soruşturmayı yürütüyor. Ben inanıyorum ki içeride itfaiye yetkilileri ve bilirkişilerle birlikte bu konuda tespit yapacaklar.
Efendim, bir sorumuz daha olacaktı.
Tabii.
Yangın kontrol altına alındı diyebilir miyiz şu anda?
Tabii ki, tabii şu anda soğutma çalışmaları yapılıyor.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Tekrar hepimize geçmiş olsun. Sağ olun.